Evet arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı kandiller, Allah'a emanet olun. Bugün irmik tatlısı yapayım tepside dedim. Size de göstereyim dedim. Çekimi tek başıma yapıyorum. İnşallah başarırım. Hadi bakalım. Biraz katı yağ koyuyorum. Yumuşak. Şöyle yarımdan biraz fazla. İçine bir tane yumurta. Normal. Yani her şeyiyle. Biraz süt koyuyorum. Yani bir bardak biraz dediğim. Şöyle bir spatula ile yumuşak olacak. Yağı sabah çıkarttım. Hatta çaydanlığın yanında tuttum ki biraz yumuşasın, bayağı erimiş yağım. Kabartma tozuyla vanilyamı da atıyorum. Evet. Ne koyuyoruz? Biraz şöyle zeytinyağımı. Bir bardak da zeytinyağı. Evet. Limon rendesi bir tane. Biraz da limon suyu, yarım limon suyu.
Babaanne.
Efendim aşkım.
Sen ne yapıyorsun bana?
Sana tatlı yapıyorum aşkım.
Bana tatlı mı yapıyorsun?
Evet, bir bardak da irmik koyuyorum.
İrmik mi koydun?
Evet.
İrmik mi?
Evet aşkım, irmik koyuyorum. Sen ne yapıyorsun? Şöyle spatula ile toparlıyorum.
Bu da da
Evet. Allah. Sela ezanımız dokunuyor.
Bu da
Unumu koyuyorum.
Bu da
Şöyle göz kararı un koyuyorum. Ben pek ölçü beceremiyorum.
Ayımı aldım. <laughs>
Ay canım aldın aşkım. <clears throat> Bugün de sesim bayağı bir gidiyor. Kısılma var. Herhalde nezle oluyorum.
Bu de
Evet, böyle. Şimdi spatulamı temizleyeyim.
Aşkım da yanımda. Sarecik. Şöyle elimle yoğuracağım. Aldığı kadar unumu yine kullanacağım. Bir bardak irmiğimi koydum zaten. Kıvamını elimizle zaten ölçebiliriz.
Yaptım.
Evet. Şu anda şöyle bir toparlıyorum.
Bana verdi. Babaanne.
Efendim kızım.
Bana ver.
Hamuru sana vereceğim, yapayım. Tamam mı?
Bana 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 var mı?
Sen şimdi <clears throat> git. Vereceğim hamur sana.
Dur. Dur babaanne.
Şöyle elimle de bunu toparlayayım. Hamurumu toparlayayım. İkiye böleceğim çünkü hamurumu.
Babaanne.
Efendim.
Babaanne.
Efendim.
Bana ne dedi?
Tamam, ben sana vereceğim. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne?
Camımıza zeytinyağı süreceğim.
Şimdi ama.
Şöyle yapışması.
Neden?
Şöyle yanlarına da süreceğim.
Ama yanlarına mı? Babaanne yanlarına mı?
Çok basit, çok kolay.
Babaanne. Babaanne. Hamide mi diyor?
Evet, yanlarına. Hamurumu ikiye böldüm. Bir parçasını böyle dibine yayıyorum.
Bana benim dedi.
Bir bardak irmik. Bir bardak süt. Bir yumurta. Şöyle güzel güzel. Şöyle dibine güzel eşit bir şekilde.
Dur.
Aşkım, sen çizgi filmini bir seyredip gelir misin anneciğim?
Aa, hamur yapıyor.
Hamur yaptım.
Ne bu? Hamur mu?
Ne yapıyoruz? Cevizle fındığım vardı. Biraz dövdüm. Ortasına şöyle serpiyorum.
Aa, Dibikten.
Evet.
Dibikten baba.
Şöyle göstereyim. Ne yapıyorum? İkinci ayırdığım hamuru.
Anladın?
Şöyle taşımın üstüne koyuyorum.
Aa, canım yaptın babaanne.
Hı. Evet aşkım.
Elimi yapıyor.
Hı.
Elimi mi yapıyor?
Evet.
Elimi mi yapıyor?
Tabii.
Böyle.
Sen benim oklavamı, küçük merdanemi ne yaptın aşkım? Getirir misin?
O benim.
Getir, senin zaten o merdane. Hı. Getir bakalım o merdanemi. Şöyle. Getir bakalım.
Baba.
Teşekkür ederim.
Dedi.
Sesim de çatallanıyor bayağı bir. <clears throat>
Dedi.
Şöyle şey yapıyorum hani üstüne kapatmak için, rahat kapatayım diye.
Babaanne dedi.
Tabii parçalanacak o.
Babaanne dedi.
Tamam, teşekkür ederim.
Merdivenin <laughs>
Teşekkür ederim. Olmuyor öyle. Ne yapalım? Elimizle düzleyelim. Yoksa fazla parçalanacak. Şöyle.
Annem bana bir
İkinci parçayı da üstüne kapattım. Güzelce mi?
Kapattın mı?
Kapattım aşkım.
Dedi ben mi yiyeceğim onu?
Şöyle. Tabii sen yiyeceksin. Bugün kandil. Babaya da sürpriz yapacağız. Anneye de sürpriz yapacağız.
Bana ne sürpriz?
Heh, hep beraber sürpriz yapacağız.
Da.
Olur mu?
Bana sürpriz mi yaptı?
Evet. Sana da sürpriz yapacağım.
Peki.
Şöyle. Şöyle spatula gibi bir şey. Şöyle. Ne yapıyorum? 3 bardak toz şeker koydum tencereme. 3 bardak da su koydum. Bir yuvarlak dilimi limon kaynatmaya atıyorum onu.
Mama da.
Kaynasın. 10 dakika daha devam etsin aygazda, kaynadıktan sonra kapatacağım. Tatlımı da fırına atıyorum.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum pamuk.
Evet, çıkarttım fırından. Şerbetim de kaynar. İkisi de kaynar. Kaynar olması lazım. Şerbetimi döküyorum. Of, sesini duyuyorsunuzdur zaten. Oh, mis gibi oldu inanın ki.
Yandı.
Yok, yanmıyor kızım. Şerbet oluyor böyle.
Baba Ben de sohbet mi oynuyorum?
Ay elin yanar, elin yanar anneciğim.
Hı.
Elin yanar bir tanem.
Hı.
Şöyle bir saat dinlenecek bu.
Ya bana ne?
Evet. Çok lezzetli oluyor. Şu anda zaten kendi kendine görebilirsiniz. Fıkırdıyor. Şöyle göstereyim. Baklava dilimleri. Ay. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı kandiller diliyorum yine. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi, Allah'a emanet olun.